Ölüm, nefes alıp veren her bir ruhun hayatında sürekli bir konu olarak karşımıza çıkar. Adının sadece anılması bile insanın tüylerini ürpertir. Bu dünyadaki faniliğin sürekli bir hatırlatıcısıdır ve yaşamımız boyunca her gün peşimizden koşar. Yaşlandıkça ve dünyadaki her büyük acıyı çekerken bizi kovalar. Bu tema Çizmeli Kedi gibi filmlerde de karşımıza çıkar. Önceki filminden her açıdan üstün olmayı başaran bu filmde en etkileyici kısım ölümün fiziksel bir forma bürünmesidir. Bu, ölüm meleği tasvirlerine benzer bir şekilde dokuz canından sekizini kullanmış bir kediye ölümün bir kurt şeklinde gelmesiyle ortaya çıkar. Bu kurt her duyduğumuzda ruhumuzu dehşetle dolduran kendine özgü bir ıslık sesiyle gelir. Kişinin dikkatsizce yaptığı eylemlerle yapılması gerekenlerin peşinde koşmak, Çizmeli Kedi filminde ölümün ele alınması, filmin ana temaları olan hatalarından öğrenme ve büyüme, kendini geliştirmek için ilerlemeyi kabullenme gibi konulara ışık tutuyor. Çizmeli Kedi'nin ölümle karşılaşması, onu kendi eylemlerinden dolayı korku ve dehşete sürüklüyor. Ölümle yüzleşmeden önce her şeyi normale döndürmek için o dileği gerçekleştirmeye çalışıyor. Ölümü tasvir ediş şekilleri onu daha önce anlatılanlardan çok daha farklı ve belirgin bir seviyeye taşıyor. Burada kastettiğim herhangi bir anlamıyla değil, gerçek anlamıyla ölüm. Ölümün burada olduğu ve Çizmeli Kedi'nin dokuz canından sekizini kullanarak boşa harcadığı bir şeyi talep etmeye geldiği düşüncesi, insanların kendi hayatlarına da bağlayabilecekleri bir şeydir. Hayatı boşa harcamak ve sonunda ölümün kapımıza dayandığında keşke gelmeden önce işleri farklı yapabilseydim diye düşünmek, pişmanlık ve kaygı korkusuyla çevrenizdeki insanlarla bu konuyu konuşmaktan kaçınmak herkesin anlayabileceği bir durumdur. Filmde ölüm her zaman Çizmeli Kedi ile yalnızken yüzleşir. Sahnelerde nadiren başka biri olur. İnsanların ölüm düşüncesiyle başa çıkarken en savunmasız oldukları anlarda olduğu gibi. Yalnızken dünya, sen ve Azrail arasındaki ilişki daha karanlık ve soğuk bir hal alır. O ıslığı duyduğunda sadece ekranda Çizmeli Kedi'yi gördüğünde değil, aynı zamanda kendinde de tüylerin diken diken olur. Çünkü bunun Çizmeli Kedi için ne anlama geldiğini bilirsin. Tıpkı Çizmeli Kedi gibi sen de onu bir an önce ortadan kaldırmak için çabalıyorsun. Çünkü o eninde sonunda hepimizin karşısına çıkacak. Ölümle ilk tanıştığımızda Çizmeli Kedi onu kiralık katil sandığında ölümün çok yetenekli ve işinde iyi olduğunu görürüz. Bu yüzden Çizmeli Kedi'nin yapabileceği tek şey saklanmaktır. Çizmeli Kedi güvenli bir yerde saklanarak elindeki amaca odaklanmaya çalışırken diğer iki grup da hepsi farklı ideallere sahip olsa da hepsi yaşamla ilgili sorunlarına çözüm bulmaya çalışmaktadır. Goldilocks'un bir aile arayışında olmasını ya da Jack Horner'ın en güçlü olmak için büyünün efendisi olmaya çalışmasını görüyoruz. Ve Çizmeli Kedi'ye dönersek kendi hayatını geri kazanmak isteyen birini görüyoruz. Ölümle her karşılaştığında Çizmeli Kedi'nin korkusu artıyor. İlk başta birçok hayatı olan kaygısız biriydi. Ta ki en sonunda sekizinci ölümünü yaşayana kadar. Bu durum ona başka açıdan bakmasını sağlıyor. Ölümle önceki tüm karşılaşmalardan kaçmasına rağmen Çizmeli Kedi için son yaklaşıyor. Sonuçta ölüm çoğu insanın doğal olarak ölmesinden yana. Ancak dokuz canı olan bir kedi söz konusu olduğunda, fırsatları boşa harcadıklarında ve hala hayatta olduğunda onun sabrı tükeniyor.
Ölüm diğer kötü karakterler gibi değildir, durdurulamaz. O herkesi hedef alır, sadece bir kişiyi değil. Onun amacı sadece ölülerin ruhlarını almaktır. Birinin böyle yaşadığını görmek ve sürekli zarar görmeden kurtulması, diğerlerinin açıkça bunu yapmaması onun için bir hakarettir. Çizmeli Kedi ile ilk karşılaşması onu alt etmek ve Çizmeli Kedi'yi emekli olmaya zorlamaktı. İkinci karşılaşma durumu kaçınılmaz hale getirip ona geçmiş yaşamlarını hatırlatmaktı. Bu da onu ilk etapta ölüme daha da yakınlaştıran kibrini gösterir. Ve üçüncü ve son karşılaşma Çizmeli Kedi'yi kaderini kabullenmeye zorlar. Çizmeli Kedi Dilek Yıldızı'na çok yakınken ölüm onu bu çemberin içinde sıkıştırarak onunla savaşmaya zorlar. Burada nihayet hayatın değerini öğrenir. Ölüm yenilemeyeceğini bildiği için sonra gelmek üzere geri çekilir ve Çizmeli Kedi bu derslerin değerini öğrendiği için ölüm ona bu dileği verir. Bu sahnede ölüm hayatın doğal düzeni olduğu için sadece işleri yapan gerçek bir doğa gücü olarak gösterilir. Filmdeki kahramanın karşısında durulması umulan, korkunç bir kötü adamın özelliklerini taşıyan, tehditkar bir birey olarak görülebilir. Çift tırpan kullanması ve ateş halkalarını çağırması onu her şeyin üzerinde bir tanrı gibi gösterir. Ancak bunların hepsi evrenin doğal düzenini korumak içindir. Bu anlamda o, durdurulamayacak mükemmel bir kötü adamdır. Bizi en çok korkutan şey ne yaparsan yap, kazanma şansının neredeyse hiç olmadığı bir savaşa girmiş olmandır. Bu sadece ekranda fiziksel olarak harika olması değil, aynı zamanda Çizmeli Kedi'nin zihninde de sürekli var olması ile ilgilidir. Çünkü nihayetinde o, teknik olarak her yerde, her filmde ve her zaman aklının bir köşesinde durur. Özellikle görsel olarak orada olmadığında bile film boyunca ruhsal olarak her zaman oradadır. Bu filmin ne kadar iyi olduğunu gösteren güçlü bir kanıttır. Görselleriyle, hikayesiyle ve ölüm hakkındaki mesajlarıyla gerçekten etkileyicidir. Hem yetişkinlerin hem de çocukların kolayca anlayabileceği bir mesajdır. Sahip olduğumuz hayatı önemsememiz ve ölümle yüz yüze gelmeden önce zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmemiz gerektiğini hatırlatan muhteşem bir yapımdır.